Dembele nasıl Ballon d'Or'un en büyük adayı oldu? Barcelona'ya transfer edildiğinde daha ilk günden eleştirilmeye başlandı. Top sektiremiyor, çelimsiz gibi çok ağır eleştiriler vardı. Tabii ki 135 milyon euro gibi bir ödeme büyük beklentileri de beraberinde getiriyordu. Paris Saint-Germain transferi ile Barcelona tırnak içerisinde ondan kurtulduğunu, Paris tarafı ise Mbappe sonrası takımın ana liderini arıyordu. Sonrası malum. Bu sezon 49 maçta forma giydi. 33 tane attı, 13 tane de attırdı. Gol kralı olarak tamamladığı Lig 1'i kazandı, Fransa Kupası'nı aldı. Ha bir de çok önemli değil ama Paris Saint-Germain'in yıllar boyu beklediği, uğruna milyar eurolar harcadığı o Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Hayat ne garip değil mi? Messi, Neymar, Mbappe, İbrahimovic'le alamadığın o kupayı sana hiç ummadığın bir adam getiriyor. En büyük değişim tamamen mental. Dembele de bu şekilde söylüyor. Artık daha disiplinli olduğunu, oyunlara ve eğlenceye değil futbola odaklandığını dile getiriyor. Her iki ayağını da eşit derecede kullanan çok nadir bir futbolcu. Hız, çalım, gol, asist, bir hücumcudan istenilen her şeye sahip. Futbol fiziksel olduğu kadar zihinsel de bir spor. Momentum, aidiyet, konsantrasyon, sevgi gibi kelimeler ile Dembele ilk defa tanıştı. Bu tanışıklık da ona altından bir top olarak geri dönecek. Peki sizce Dembele nasıl bu kadar değişti?